Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Kırıkkale Karşıyaka Bit Pazarı'ndayız. Bit Pazarı'nda sizlere sunmaya çalışacağım. Babamla birlikte geldik. Babam testere bakıyor vesaire bir şeylere bakıyor. Ablacığım kolay gelsin. Bağ makasımız eskimedi mi bizim ya? Makas ne kadar abla? Bağ makası elli. kırk lira.
Öyle olma.
Anlaşırdık ya. on beş vereyim.
elliden on beş denilmez canım. Şimdi elli işte de yirmi beşin on beş denilmez.
Olsun canım, bir şekilde bulurduk. Ablacığım kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Abim kolay gelsin. Ama dikkatimizi çeken bir şey var mı pazarda?
Değil, pazar sakin dağılmış yapıyor.
Kesme makinesinden vardı bizde değil mi?
Musluk, ondan sonra şey, su makinesi.
Bir tane hız, hızar mı alsak ki baba?
Ne yapacağım?
<laughs> Ağaç, kuruttuğumuz ağaçları keseriz canım, ne olacak?
Adam kurtuldu zaten nasıl?
Burada oyuncak, dün oyuncak, geçen hafta oyuncakçı vardı burada bir tane.
Tamam, bir bak,
Ona fiyat sormayı unuttuk. Ne bileyim, tam kapatıyordum videoyu. Burada makaslar, bıçaklar, fındık kıracağı, testere var. Abi bu kıyma çekme makinesi ne kadar? iki bin lira. Ağzı başlı, farklı farklı başlıkları var mı? Yoksa tek mi? iki lira kıyma çekme makinesi arkadaşlar, iki bin lira. Böyle kırıklar var.
Hayır, senin he, he. Numara yok. Hayır, senin bıçak kesmiyor. Yok, bıçak taşlı olandan var.
Arkadaşlar hava çok sıcak. Pazar erken de almış. Ben de biraz bugün geç kalmışım. Aslında güne erken başlayan biriyim ama biraz öğlene kaldık bugün.
Reis bundan üç çeyreğe var mı? üç çeyrek yok. O bahçeye lazım olan musluğun boyutunu öğrendim de. Soralım dedik. Pazar yavaş yavaş dağılıyor burada. Toparlanıp gidenler bile var yani. Biraz hızlı hızlı gidelim. Dikkatimizi çeken bir şey olunca fiyat soruyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Mermi askılı baya yeni duruyor ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi. Eski ütüler var.
Yara bandı bir lira, yara bandı bir lira.
Eyvallah. Pazarın bu tarafında. Arkadaşlar kanala abone olalım lütfen. Beğeni atalım. Beğenmiyorsanız beğenmeme butonuna. Ondan sonra yorum yapın öyle. Abi şunun fiyatını niye sormadın diye falan. Yani yorum yaptığınızın fiyatını bir hafta, bir sonraki hafta kesinlikle sorarım yani. Aklınızda sizin de videoda görüp dikkatinizi çeken şeyler olabilir. Selamünaleyküm abi, havuz paspas. dört kırk lira. Dördü değil mi? Dörtlü set yani. kırk lira diyor. Video çekiyorum o yüzden sordum abi. Kolay gelsin abi. Burada nelerimiz var? Şu bir tornavida seti lazım bana da aslında. Şarjlı olsa da iyi olur. Yarın bir gün bir ev taşıyacağım Allah nasip ederse. İlla ki yani şimdi hemen yakın değil de.
Selamünaleyküm. Abi bize bunları anlat ya. Abi arıtma tesislerini geçen haftalarda hatırlıyorsunuz abimi de.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İçerik bulamadım da sana geldim abi.
<laughs> Abi hoş geldin tekrar.
Abi anlat, dinliyoruz. Sesli olursa biraz.
Abi ev tipi su arıtma cihazları diye geçiyor. Genel adı rezerve ozmozis sistem. Bu ne demek abi? Ee, cihazımız bir depo, metal depo ve beş adet filtreden oluşuyor. Filtre yapımızı anlatalım. İlk birinci filtremiz sediment filtre, sudaki kaba kumu ve partikülleri tutuyor. İkinci filtremiz karbon filtre diye geçer. Diğer adı aktif karbondur. Üçüncü filtremiz yine karbondur. Karbonlar ne işe yarar? Karbonlar suya katılan kimyasalları kendi bünyesinde absorbe ediyor, tutuyor.
Evet.
Su yüzde otuz oranında temizlendikten sonra bizim membran filtremize geliyor. Ana filtre dediğimiz membran filtre suda oluşan ağır metalleri, yani T D S değeri dediğimiz, bunu yüzde doksan beş oranında atık su kanalından gönderiyor. Kırıkkale'mizin suyu sekiz yüz dokuz yüz P P M değeri geliyor T D S, o, e, T D S değeri olarak. Bunu kırka elliye içilebilir bir orana düşürüyor. Depoda dinlenen su en son musluğu açtığımızda içime hazır hale gelmesi için Hindistan cevizi kabuğu post karbonumuzdan geçiyor. Hindistan cevizi kabuğu e, halk arasında tatlandırıcı da deniyor ama bunun içinde aktif karbon var. E, yaklaşık bin beş yüz derecede fırınlanarak e, kabuğun üzerine gözenek açınıp açıldıktan sonra su en son bundan geçtiği zaman doğadaki tatlı ve mineralli halini alıyor. Doğadaki çok mineralli bir kabuk. Geri dönüşümlü gibi bir şey diyebiliriz. Doğa sistemini kullanarak filtrasyon sistemi yapılmış.
Evet abi.
Musluğumuzdan hazır olarak içme suyumuzu el değmeden kendimiz üretebiliyoruz.
Abi fiyatımız nedir?
Fiyat aralığımız, fiyat aralığımız e,
Aralıklarımız nasıl? Bir de şeyi soracağım. Tankın hacmi ne kadar?
depomuz sekiz litre ve on iki litrelik depomuz da var.
Daha büyük.
E, ev tipi ev tipi cihazlarımızda sekiz ve on iki litrelik tercih ediyoruz genelde.
Garanti servisi sor.
Sebebi de daha küçük ve daha iyi yer kaplıyor, daha az yer kaplıyor. sekiz litrelik depomuz yaklaşık bir saatte altı litre su verir, iki litre hava basıncı vardır. Günlük sekiz litre arıtma kapasitesi değil, saatte altı litre bir arıtma kapasitesi var.
Anladım.
Sürekli kullanabilirsiniz, alabiliyorsunuz.
Evet.
Fiyat aralığımız bin yüz liradan başlıyor pompasız modellerimiz.
Evet.
Pompalı modellerimizde de üç yüz lira fiyat farkımız var. bin yüz lira, bin altı yüz lira Aquamap'in cihazı, bayiye özel cihazımız bin sekiz yüz lira pompasız, iki bin dört yüz lira pompalı modelimiz. Diğer bir cihazımız yine iki bin iki yüz lira, iki bin altı yüz lira pompalı olarak arıtma
Garantisi ne kadar bunların?
Ee, resmi garantimiz iki yıl. iki yıl boyunca imalatçı ve ithalatçı firmalar depo, tank, adaptör, musluk birebir garanti veriyor. Yalnız filtrelerde e, su geçtiği için bunların belli periyodik aralıklarla filtrelerin mutlaka değişmesi gerekiyor.
Servis.
Servis hizmetimizde kurulum ve montaj bize ait. seksen bir ilde servis ağımız ve anlaşmalı olduğumuz arıtmacı arkadaşlarımız var. Ücretsiz bir şekilde kurulum yaptırabiliyoruz. Yedek parça sıkıntımız yok. yüzde yüz on yıl boyunca yedek parça bulundurma garantisi var zaten cihazlarda.
Senin isim neydi abi?
Ömer Kişi abi. D H Su Arıtma.
Ömer abime D A Su Arıtma. Ö S Y M binası mı demiştin abi?
Ee, Açık Öğretim Bürosu, e, Eski Cumartesi Pazarı, arka sokağı.
Açık öğretim mi? Ben de haftadan o haftaki dinlediklerimden hatırladığımla sordum bunları. Ömer abime ulaşabilirsiniz abi.
Doğrudur abi, aynen.
Abicim ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Bir de e, şeyi soracağım. Bunları dolapların içine mi gizliyorsunuz yani? Aşağı bir yere mi gizleniyor yoksa?
Ee, dolapların içinde yer yoksa hani şık ve kapalı sistem olduğu için yukarı da koyabiliyoruz tezgah üstüne.
Anladım. Yani mikrodalga kadar, mikrodalga kadar bir yer kaplar zaten hani burada.
Genelde tezgah altı olarak kullanıyoruz. Yani ebatlarımız on dokuz yirmiye otuz altıya kırk, kırk, kırk bir santim gibi bir şey.
Bir fır, fırın fırından büyük değil yani.
Fazla büyük değil.
Ufak bir fırından büyük değil arkadaşlar burada.
Tabii. Genelde dolabın altına koyuyoruz. Kapaklı yer yoksa üst rafta da bir yerlere bulundurabiliyoruz.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi, sağ olun.
Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Ayağınıza
Arkadaşlar Ömer abi de dinlediniz. Ben Ömer abi iki hafta, üç hafta öncesinden dinlemiştim zaten, biliyorum. Ama bir daha anlatsın, bir daha videolarımızda gözüksün istedim. Burada güzel kabinleri var. Ama eski, bayağı eski bunlar ya. Kabinler. Yani şu an ses veriyor mudur bilmiyorum. Arkadaşlar ee, pazara geç kaldık. Kusura bakmayın. Siz kusura bakmayın. Aynı zamanda kurban öncesi olduğu için çoktan ee, ürün de yok şu an. Nasıl anlatayım? Biz de geç kaldık. Bizim de hatamız var. Ee, tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Bir selamımızı alın lütfen. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.